Kardeşlerim, bizim hayatımız Allah'ın gönlünü almak ve Allah'ın gönlünü kırmamak arasında geçen bir hayattır. Eğer bir hareketimiz, bir sözümüz, bir kararımız veyahut da mizaç veya karakterimizdeki olan bir şey Allah'ın hoşuna gitmişse, Allah'ın gönlünü almışsa biz seçilmiş insanlardan oluruz. Bu peygamber olmuş, sahabe olmuş, normal insan olmuş fark etmez. Hazreti <clears throat> İbrahim Allah'ın gönlünü teslimiyetiyle, Hazreti İlyas her an her nefese zikir çekmesiyle, Hazreti Eyyub hastalıklara karşı sabrıyla, Hazreti Yusuf Züleyha karşı iffetiyle Allah'ın gönlünü almıştır. Hazreti Ebubekir teslimiyetiyle, sıddıkiyetiyle Allah'ın gönlünü almıştır. Hazreti Ömer adaletiyle, Hazreti Ali ilim ve cesaretiyle Allah'ın gönlünü almıştır. Normal bir insan olan, hatta sarhoş olan bir Hafi yolda bulduğu bir Kur'an parçasını evine götürüp yıkayıp duvara asıp da koku sürmesiyle Allah'ın gönlünü almıştır. Veysel Karani annesine, yatalak annesine çok titiz bakmasıyla annesinin Allah'ın gönlünü almıştır. Konyalı Ladikli Ahmet Ağa savaşta son ekmeğini bir köpeğe vermesiyle Allah'ın gönlünü almıştır. İşte nasıl bir hareket Allah'ın gönlünü alıyorsa bir hareketimiz, bir kararımız Allah'ın da kalbini kırabilir. Tıpkı <clears throat> meleklerin öğretmeni olan Azazil, Allah ona Adem'e secde et dediğinde ama o bir tereddüt etti. Dedi ki o çamurdan ben ateştenim. Yani Allah'ın sözünün üstüne söz söyledi. Ben daha hayırlıyım dedi. Yeni bir iddia attı. Yani senin sözünden benim sözüm daha üstün dedi. Yani kibir ve asilik olarak bakmayın buna. Aslında kibir Allah'a şirk koşmaktır. Allah'a inkar etmektir. Sözünün üstüne söz söylemektir. Eğer o ufak bir kibir olsaydı tövbe ederdi, Allah da onu affederdi. Ama onun kibri, gururu, asiliği o kadar tavan yapmış ki artık inkara varmış, geri dönülmez bir şeye. Halbuki Allah'a inanıyor ama Allah'ın sözünün üstüne söz söylüyor. Maalesef şu andaki insanlar da biraz şeytanın yolundan gidiyor. Şu andaki şeytanların da çoğu, Allah korusun insanların da çoğu, evet ben Allah'a inanıyorum ama şeriatı istemiyorum diyorlar. Özgürlük istiyorum, demokrasi istiyorum, laiklik istiyorum, cumhuriyet istiyorum, komünizm istiyorum, kapitalizm istiyorum diyorlar. Bir de şeytan kendiyle yetinmişti. Şu andaki insanlar bu komünizmi, bu kapitalizmi, bu laikliği, bu cumhuriyeti kuran şahısları da o kadar artık seviyorlar ki olmasaydın olmazdık deyip sanki onları peygamber kısmına koyuyorlar. Peygamberden daha çok seviyorlar. Ya bu şeytanın bile yapmadığı sonsuz azap işi. Bilinçsizse bir şey diyemem ama bilinçli şekilde Allah'tan başka neyi seviyorsan o kişinin ilahıdır. O kişinin peygamberidir. Allah'ın da en affetmediği şey. Bakın bir kiri bir guburu olmuş olsaydı şeytanı affederdi. Bu şeytandan daha tehlikeli bir durum.